İstanbul Emniyeti'nin havadaki gözleri onlar. Havacılık Şube Müdürlüğü ekiplerinden bahsediyoruz. En zorlu terör operasyonlarında, zehir baskınlarında havadan görev yapıyor. Trafik denetlemelerinde de yine havadan destek oluyorlar. Peki ekipler uçuşa nasıl hazırlanıyor? 24 ekibinden İlayda Şehrinaz Ayçiçek ve kameraman arkadaşlarımız Selman Bektaş ve Dursun Şahin işte bu sorunun yanıtını sizler için derledi.
En dar sokaklara saklanan suçlular, en ücra noktalara kurulan pusular, kara ekiplerinin göremediği hayati detaylar gökyüzünden tespit ediliyor. İstanbul Emniyetinin gökyüzündeki gözleri onlar. Havacılık Şube Müdürlüğü ekipleri. Görevleri son derece zorlu. Terör, narkotik, asayiş operasyonlarına havadan destek sağlıyorlar. Yani aynı zamanda iki zorlu mesleği icra ediyorlar. Hem polisliğin hem de pilotluğun erbabı onlar. Adeta çelikten bir şahinin içinde İstanbul'un emniyetinden sorumlular. Üstelik görevleri sadece havada değil, çünkü uçuş için hazırlık süreci de ayrı bir uzmanlık gerektiriyor. Havacılık Şube Müdürlüğü ekipleri güne briefing odasında başlıyor. Peki o odada neler gerçekleştiriliyor? Hemen onları göstereceğiz sizlere. Planlanan uçuşlar bu noktada değerlendiriliyor. Ardından da uçuşlar için son derece önemli olan meteorolojik bilgiler paylaşılıyor ve yine periyodik eğitimler de bu noktada yapılıyor.
Salı günü için öğlene kadar gördüğümüz gibi bulutluluk seviyesi %100 seviyelerinde. Daha sonra öğleden sonra
Radar görüntüleri inceleniyor, meteorolojik gelişmeler adım adım takip ediliyor. Rüzgarın yönünden bulutların yoğunluğuna kadar her şey ince ince hesap ediliyor. Pilot polisler uçuşlara başlayana kadar Havacılık Daire Başkanlığı tarafından 1,5 yıllık sıkı bir eğitime tabi tutuluyor. Uçuşlardaki en yakın mesai arkadaşları polis helikopterinin bakımı da bir an olsun aksatılmıyor. Operasyona hazırlanan helikopterlerde de detaylı bir çalışma yürütülüyor. Helikopterin motorundan pervanesine kadar her şey adım adım kontrol ediliyor. Tüm güvenlik önlemleri alındıktan sonra ise uçuşa geçiliyor.
Şu anda bir helikopter uçuşa hazır bir şekilde bizi bekliyor. O helikoptere doğru ilerliyoruz. 24 ekibi olarak Havacılık Şube Müdürlüğü ekiplerinin operasyonlara nasıl destek sağladığını havada, helikopterin içinde sizlerle paylaşacağız. Helikopterde iki pilot polis ve bir teknisyen polis yer alıyor. Uçuş sırasında kesintisiz görüntü kaydı yapılıyor. Terör, narkotik, asayiş operasyonlarına destek sağlıyor bu helikopterler ve karadaki ekiplere an be an görüntü desteği sağlanıyor. Helikopterin içerisinde bir kamera bulunuyor. Bu kamera hem gece hem de gündüz görüntü alabiliyor. Suç ve suçluların termal görüntü kaydı bu kamerayla sağlanabiliyor. Teknik personel bu canlı görüntüleri anlık olarak karadaki ekiplere iletiyor. İşte bu nedenle de havacılık şube ekipleri suçluların korkulu rüyası. Çünkü zifiri karanlıkta da en ulaşılmaz kuytuda da gökyüzündeki gözlerden kaçış yok.